Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, arkadaşlar, selamünaleyküm. Saat yedi buçuk. Erken e, uyudum. Bugün saat on buçukta falan yattım. Hani sabah namaza rahat kalkayım diye. E, gerçekten etkisi var arkadaşlar ama e, bir tık daha erken yatmam lazım. Çünkü uykunu almış almış oluyorsun. Bak mesela ben bugün yedi buçuk, yedide uyandım. Böyle biraz daha dincim. Erken yatıp e, namaza kalkmak istiyorum artık. Gerçekten bu durum hoşuma gitmiyor. Geceleri geç yatmaya başladım. Ve yok. Bomboş. Bomboş oldum arkadaşlar. Böyle bomboş oldum. Boş bir insan oldum gece geç yattığım için. Bir ara ben ağlamıştım namaz kılamadım diye. Hatırlıyor musunuz? Allah benim yine ağlamamı istiyor onun için böyle. Namaza kalkamadım diye ağla diyor. Ağla ki diyor herkes affedeyim diyor. Çünkü ben herkese, herkes affet diye ağlıyorum onun için. Ya buraya ne dökülmüş ya? Tuhaf bir şey olmuş buraya. Çıkmıyor ne yaparsam yapayım. Allah Allah. İlginç bir şey olmuş.
Evet, öyle başladık. Güzel bir sabaha başladık. Bugün sabahleyin denize gideceğiz dedi Enes. Ee, kayınvalidesiyle beraber. Gidelim anne dedi, yarın kayınvalidem dedi, yola gidecekler dedi. Beraber bir denize girelim dedi. Tamam oğlum dedi. Ama şu anda uyuyor. Sabah erkenden gidince iyi oluyor deniz. Burada böyle bulaşıklar var arkadaşlar. Çay içeceğim. Bir çay keyfi yapayım, ondan sonra bulaşıklara geçeyim. Çay vereyim işte. Bardağımı dün kullanmıştım. Şöyle yapacağım. Türk kahvesi içsem mi acaba? Form çay içelim. Kayısılı form çay. Yok. Bugün yeşil çay içeyim. Limon, nane limonlu yeşil çay arkadaşlar. Nane limon yeşil çay içmediğim zaman beni çok rahatsız ediyor. Sade yeşil çay beni rahatsız ediyor. Böyle farklı bir şey yapıyor. Daha çay demlememişim. Böyle midem bulandırıyor. Başım döndürüyor. Tansiyonum yükseltiyor. Yeşil çayın sadesi beni rahatsız ediyor. Bunu fark ettim. Çünkü yeşil çay toz olarak aldım. Ee, sonra şey aldık. A yüz birde satılandan aldık. Eşim yanlış almış. İkisini de içtim. İkisi de rahatsız ediyor. Benim illa ki naneli limonlu olan çok güzel arkadaşlar ondan için. O hiçbir e, zararı yok onun. O hiçbir zararı yok. Anne doldu. Abo. Doldu.
Ben her zaman zemzem sularından ayırıyorum. Ee, çaydanlığın içinde <laughs> kalmıştır diye umut ediyorum bayramda. Şöyle bir damla değil, bir yudum ayırdım. Bu benim doğal suyum. Böyle Yasin falan okuduktan sonra buraya şey yapıyorum. Aslında içeceğim suya dökebilirim. Yasin okuduktan sonra işte zemzem, bayram sabahlarının sularından buraya dolduruyorum. Çoğaltıyorum arkadaşlar. Arada böyle bir genelde ben içiyorum ya, bazen bizim çocuklara falan da içiriyorum da. Yasin, e, hatimden sonra falan okuyup üflüyorum. E, bir oluyor, rahatlatıyor yani. Hani nazar falan derler ya. Öyle arkadaşlar. Ne bileyim, enerji verir doğal su arkadaşlar. Ee, nazar her şeye iyi gelir diye düşünüyorum. O anda kendimi rahatsız hissediyorsam birazcık böyle abu çatladı yemin ederim. Derken çatladı. Ama benim Ramazan bardağım gitti. Tüh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ramazan'da kullandığım bardak ya.
Bu Ramazan kullanamadım doğru dürüst. Arkadaşlar ben demlenmeden içiyorum. Curt diye hoşuma gidiyor öyle. Sabah böyle erkenden. Orada biraz çöp var da çöpü dışarıya atamıyorum. Fazla dolu değil. Az bir şey var içinde. Çünkü bizim bir kedi dadandı. Hemen kapının önüne koyduğum dakika dağıtıyor. Çöpü o daha kötü. En iyisi burada dursun. Eşim çıkarken atar. En iyisi öyle yapalım. Sabahın yedi buçuk sekiz arkadaşlar. Biraz sonra da kahve içeyim. Sonra herkes o şey oluncaya kadar, toparlanıncaya kadar ben bilmiyorum ya, belki de gideriz herhalde. Ya da biz bugün kendimiz erkenden gitse gidip gelsek miydik? O da olmaz. Gitmişken beraber gidelim. Geç mi gidecekler acaba diye düşündüm de. <laughs> Nazar mazar derken bardak çatladı arkadaşlar. Abo, gerçekten nazar mı var yoksa? Zamanında bizde büyü müyü var derlerdi. Çok <laughs> hoca hoca gezmiştik biz. Allah'ım bütün büyüleri bozsun yarabbim. <coughs> Öyle arkadaşlar, büyü müyü. Karşıdakini çekemeyenler, kıskananlar, yok benim istediğim gibi olsun, yok öyle olsun, yok böyle olsun. Geri kafalı insanlar, çok büyü yapan insanlar. Çok idi. Bitti artık herhalde, bitti. Yani ileri, ileri görüşlü olsa öyle bir şey yapmaz zaten. Dindar insan asla yapmaz. Sadece dedim ya, geri kafalı yani hasetli fesatlığından böyle şeyler zamanında yapıyorlardı belki de. Şimdi şu model şu zamanda herhalde yapılmıyordur diye düşünüyorum. Yani adam neyine karşıdaki neyin şey yapsın da kıskansın da ya da hasetlensin de yapsın, değil mi arkadaşlar? Bir ara biz çok giderdik böyle <laughs> hocalara falan. Benim, benim bacaklarım şey oluyor, şişiyor falan ya. Ona falan şey yapmıştı bir e, iki üç sene önce çalışırken. Ben o kadar enerjiyim ki. Ondan sonra dediler ki bir tane hoca getirmişler. Ee, dediler şey. Hoca dedi ki sende büyü var dedi. Bozamamışlar dedi. Ben de inanmıyorum falan. Neyse bir tane şey verdi böyle muska gibi bir şey verdi. Onu bayağı bir taktım. Sonra düşürdüm onu ben.
Kaybettim. Yani ee, biraz da inanmamak lazım. Böyle sürekli ona inandığın zaman sürekli varmış gibi düşünüyorsun. Yok büyü var, büyü var, büyü var, büyü var. Ya da Allah'tan geliyor zaten. Ee, Allah izin vermedikten sonra olmuyor arkadaşlar. Yani demek ki bir günah işliyorsun ki başına Allah böyle bir şey veriyor. Allah'ım kimseye büyü de yaptırmasın. Kimseyi ee, herkesin üstünde olan büyüleri bozsun. Gerçekten zor. Zor şeyler. Yani böyle o, o da illaki öyle sıkıntı falan veriyordur da. Ee, oku dualar oku geçsin yani. Bir de o yokmuş gibi düşünürsen zaten o kişi o kişiyi etkilemez. Ee, ben hiç büyü var diye hiç düşünmedim bir dönem. Ama dedim ki bunda dediler ki bana, bana bunda büyü var dediler. Tanıdıklar bir tane hoca bulmuşlar, bana getirdi. Vay, gerçekten var. Ben de evdekilere soruyorum. Bak bunlar da var mı diyorum. Yok dedi. Afyon'dan getirmişler. Bayağı da pahalıya bakıyor. Yani her gittiğimize yolda giderken birisine uğruyoruz. Ee, biz bir tane hoca buluyorlar. Gidiyoruz yoldan Afyon'a giderken buluyoruz. Gidiyoruz diyor ki var diyor, size de büyü var diyor. Size diyor uğraşan birisi var. Sürekli yapıyor size diyor. E ne olacak? Allah'tan dua isteyeceğiz. Allah'ım o bize sürekli yapan kişi yapmasın artık diyeceğiz. Yapanlar cehennemde yanacaklar. Cayır cayır yanacaklar gözümüzün önünde. Yapıyorlarsa eğer ki. Yapıyorlar diyorlar, yapıyorlar işte. Cehennemde yanacaklar. Neyse ben bu konuyu pek konuşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Allah izin vermediği sürece olmuyor. Ee, işte yani sudan aklıma geldi ya, suyu mesela ben e, nazar için falan öyle büyü için falan büyüye de açıkçası ben kendi düşüncemle böyle diyorum ki büyüleri bozdum diyor mesela, bozuluyor. Şey e, iyi düşünceyle. O ayrı bir konu da. Ee, bu suyu da işte nazar, büyü. O gün böyle bir halsizsin. O gün içiyorum mesela aklıma gelirse. İçinde zemzem suları dedim işte çaydanlıkta kalmıştır diyerek her bayram ben ayırıyorum kavanozun içine. Bu bayram unutmuşum. Çayı demledim ya zemzem suyuyla. Kalmıştır diyerekten ee, içini dökmedim çünkü sürekli içinde su var. Ondan şey yaptım. Koydum.
Ee, doğal sulardan koydum. Böyle içiyorum arkadaşlar. Ve kendinizi kötü hissedersiniz. Böyle üfürün. Bildiğiniz duaları okuyun. Ne aklınıza gelirse üfürün için arkadaşlar. Bu da insana böyle bir vücuduna bir şey verir. Ee, metabolizmayı hızlandırır. Yani Allah'tan. Allah'tan size bir güç gelir diyorum. Dualar var ya içinde. Neyse bu konuyu kapatalım. Dün biz Kemer'e gittik arkadaşlar. Yorulduk. Ee, yollar giderken çok kalabalık değildi. Normal yolculuğumuzu yaptık. Sabah saat ta iki buçukta biz kahvaltı yaptık. O saate kadar millet yattı, kalktı. Yani açıkçası bizim çocuklar biraz geç kalktılar. E ben de saat sekiz buçukta uyandım. Dokuz, dokuz buçuk kızım dedi anne gelin biz de bir kahve için dedi. Dedim valla biz daha kahvaltı yapmadık. Bizimki daha yatıyorlar dedim. Bakayım kaldırabilirsek dedim, olmadı senin oraya getiririz bir şeyler yeriz dedim. Sonra baktım kimsenin kalkmaya niyeti yok. Yatıyor yatıyor dedim, dışarıda var bir kahvaltı edelim, geç çıkalım. Bir çok şey iş yerine bırakalım. Oradan dedim onun simitçi var orada karşıda. İleride birazcık. Orada yapalım dedim. Beğenmiştik geçen bayram. Sonra çıktı arkadaşlar. Saat iki buçuk oldu. Dedim ya simitçi değil de acaba Kemer'deki o bizim şey mekana mı gitsek falan dedim. Orada dedim vardır illa yiyecek bir şeyler dedim. Sonra eşim dedi ki onun patronu şey demiş, Kemer Pastanesi güzel bak demiş. Gidecekseniz oraya uğrayın demiş. İyi dedik hadi ben, ben böyle sahilden dışı içinde olan yerleri pek istemiyorum gezerken. Ama beğendim ya sahilin, e, sahile yakın ama sahil deniz görmüyor. Oraya girdik. Gayet uygun fiyatlar. Kalabalık millet orada. E, temiz aslında da kalabalığın şeysi var böyle. Kalabalık giderken bir yerlere peçete atıyorlar ya. Onlar var. Değilse temiz. Oturma alanları çok farklı. Mesela önde oturma alanı var. Kocaman bir yer. İçeride oturma alanı var. Böyle arka balkonda var. O arka balkonun yan tarafında da oturma alanı, alanı fazla. Hani böyle istediğin yerde oturabiliyorsun. Ama tek tük o, e, boş yer kalmış ya. Çok fazla bir yer yok. Boş yer yok. Bir şey kahvaltı simit tabağı altmış beş T L. Eşim kahvaltı tabağı istiyorum dedi. Baktım kahvaltı tabağı simit tabağı arasında jambon mambon var. Eşim zaten jambonu yemez. Dedim bunun al-, ye, alacağını dedim. O doksan beş T L kahvaltı tabağı, öbürü altmış beş T L. Ondan alacağını ondan al dedim. Baktık içindekilere de söyledim böyle böyle. Ha, tamam dedi, ben de simit tabağı alayım o zaman dedi. Öylelikle o da öyle aldı. Kızım tost yedi. Öbür kızım zaten kuru kuru poğaça yiyor. Kızım yanına bir şey alalım. Cık, hayır. Kuru kuru poğaça yiyor. İyi ki yanına Allah'tan meyve suyu içti bari.
Çocuk yemeye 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 yemiyor yani, hiçbir şey yemiyor. Yani bir arada bir beslendiği zaman besleniyor. Bebekken bütün yaptığım o yemeklerin hepsini yerdi arkadaşlar. dört yaşına kadar falan böyle yaptığım her yemeği çocuğum yedi, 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 yedi. Sonra, sonra çocuğun iştahı kaçtı. Okuldan gelince de yerdi. Okuldan gelirdi. Ben yaptığım bütün yemekleri, yani sevdiği yemekleri yapardım. Yerdi. Kahvaltıda zorla bir tane yumurta yedirirdim. Ee, bu kadar. İki öğün yiyor. Okulda da işte bir tane poğaça yiyor ya da evde ne yaptıysam ondan koyuyorum. Onu yiyor, geliyor, bazen onu da yemeden gelip getiriyor. Evet arkadaşlar işte. Ben diyorum ki poğaça yedi. Ee, kahvaltı ettik. Oradan dedik e, bizimkiler diyorlar ki sıcak da aşırı sıcak. Saat iki buçuk üç olmuş. Şurada gezelim diye kemerde. Yahu yanıma bir namaz kıyafeti alıp da bir şöyle bir namaz, camilerde namaz kılmak var ya, çok güzel arkadaşlar. İçim ok oldu ya. Geziyoruz sıcak sıcak. Caminin önünden geçerken giriversem orada kılsam namaz kıyafeti arabada kaldı. Gidiyoruz gidiyoruz sıcakta. Kıyafetlere bakıyoruz. Oradan bir şeylere bakıyorum. Yani e, bir sürü şey var. Kıyafetler var. Çantacı var. Restoranlar var. Bir sürü. E, ama çok fiyatlar pahalı. Dedim ya o bluz beş yüz altı yüz. Çok da beğensem alırım da. Hani markalı değil, hiçbir şey değil. Öyle bomboş. Ee, böyle farklı bir kumaş vardı. Kumaşın adını da bilmiyorum. Sanki böyle şile bezine benzeyen bir kumaş gibi ama şile bez değil. Neyse onu almadım. Ee, biraz gittik gittik gittik. Aşırı sıcak. Ne gezdiğin tadı oluyor ne bir şey oluyor. Bayağı bir zaten biz Mira ile babası arabadan çanta almaya gitti. Onu bekledik. Onlar bir ileriye gitmişler. Tekrar gelmişler. on dakika bekledik orada. Biraz gidiyoruz duruyoruz. Biraz gidiyoruz duruyoruz. Eşim tam geldi. Ben camiye gideceğim. Namaz kılacağım. İyi kıldı, Allah kabul etsin. Sonra biz dolaşırken aşağı sokağa indik. Aşağı sokakta eşim dedi ben kıldım namazımı, neredesiniz? Buradayız. O kadar bizim gezmiş çünkü sıcakta yürüyemiyorsun. Ben zaten baştan diyorum bizimkilere bak dışarı sıcak, hiç yürümeyelim, arabayla gidelim, sahilde oturalım. Orada içelim içeceğimizi. Yok yok gezelim gezelim gezelim. Neyi gezeceğiz? Zaten biz Antalya'da biliyoruz her yere. Sıcakla çıkılmaz bile dışarıya.
Bir kocaman mağazanın içi olsa gezersin. Mark Antalya beşe. Gez içinde bol bol gez. Neyse orada biz bir sıcağımızı yedik. Arkadaşlar. Gittik o sahilde oturduk. Onun e, videosunu ayrı çektim. E, ayrı bir video. Yani ayrı çekmedim de ben dün e, gezme videosunu hazırlanmadan kahvaltı videosuna kadar çektim. Ayrıyeten diğerini birleştirdim. Ayrıyeten işte sahilden eve dönüş, işte evdeki yemeğimize kadar e, birleştireceğim. Öyle atacağım. Dün üç tane video. E, kısa kısa oldu. Üç tane videom var yani bugün yükleyeceğim. Bir tanesi yüklendi, bir tanesi şu an yükleniyor, bir tane daha yükleyeceğim. Ne oluyor ya, benim burnum böyle tıkanıyor böyle sürekli. Sürekli yani ben burnum hiç böyle şey yapmıyorum. Koku alamıyorum bazen. Çünkü buranın nemi var ya arkadaşlar, o, o ondan dolayı oluyor. İşte dün orada Kemer'deki o şey park çok güzel arkadaşlar. Yemin ederim parkın adına bakacaktım, unuttum. Belli kolay bir yerde zaten. Elsi'den dönüyorsun. Sol tarafta kalıyor. Güzel bir park. O kadar keşfedilmemiş galiba. Güzel bir park. Şey boş. Çok güzel ama. Boş, keşfedilememiş yani orası. Kemer halkı gitmiyor. Dışarıdan gelenler de keşfedememiş ki. Dışarıdan gelenler otellere geliyor. O kadar güzel böyle sahil görüyor. Sanki bize özelmiş gibi o park arkadaşlar. Böyle bomboş masalar. beş, üç, dört masa dolu. Yemin ederim var ya. Böyle serin esiyor. Sağ tarafta böyle plaj var. Plaja giren çıkanlar var. Çok güzel. Otellerin şeyleri var işte, giriş çıkışları. Güzel şirin bir yer arkadaşlar. Orada içeceklerimizi içtik. Biraz pahalı ama üç yüz, üç yüz elli tutmuş. E, kocaman kocaman bardaklar açıyorsun. O kafelerde de öyle zaten. Ben sütlü e, latte içtim. Bizimkiler limonata falan içti işte. E, Milay'ınki milkshake sade vanilyalı. Canan'ınki de soğuk latteydi. üç yüz elli T L tutmuş. Oradan çıkarken dondurmayı da aldım, yedim. Ondan sonra oradan çıktık. Doğru eve geldik. Yolda alacaklarımızı aldık. Detoks aldım. sekiz tane detoks aldım arkadaşlar. dört, dört T L'ye düşmüş. dört doksan beş mi ne? Normalde dokuz T L falan.
Aldım bir tane buzdolabı poşeti aldım. Buzdolabı poşeti. Sürekli lazım oluyor. Şimdi etleri falan koyunca bitti. Onun için ben aldım. Eşim dışarıya çıktı. Bir işi vardı. O da alıp geldi. Karnımız acıktı, eve geldik. Yemek dedim, etli bir şey daha yapalım. Pişmişler var ya dolapta. Yani hmm, falan yaptı. Sonra ben acıktım. Birazcık uyumuş uyanmışım. Dedim şey canım çekti, barbunya. Dedim şuradan hazır alayım şeyden, Migros'tan. Migros hemen istedim. Dört tane istedim. O da üç tane. Yanlış istemişim açıkçası yani. Dört tane istedim zannediyorum. Üç tane istemişim. yirmi üç T L'den ne kadar yapıyor? yirmi üç, yirmi üç. kırk altı, kırk altı, doksan, ee, doksan iki yapıyor değil mi? Ee, orada şey barbunya'nın fiyatı altmış dokuz T L. Benim aldığım altmış dokuz T L'ydi. Yani şuraya kaç kere gözüme rast geldi. üç tane demek. üç tane almışım da ben farkında değilim. Isıttım onları güzelce. Tabaklara koydum. Oh, afiyetle hepimiz yedik. Miray böyle yine mırın kırın yedi. Dün de hazır yedik yani. Hazır nasıl yiyorsun? Eve istiyorsun. Barbunya yiyorsun. Ya da çiğ köfte istiyorsun. Yiyorsun arkadaşlar. Kurbandan sonra bu elimiz kolumuz kalkmıyor. Yani bir yemek yapasımız gelmiyor açıkçası. Böyle gezesimiz geliyor. Artık bayramı da bitirdik. Hiç kimseyi arayamadım, soramadım. Ne abilerimi aradım. Bir annemle konuştum, bir oradaki abimle konuştum. O Almanya'daki abimle falan hiç konuşamadım arkadaşlar. Arayayım, arayayım, arayayım dedim, kaldı. Bayram arayamadık artık, bir dahakine ararız. Bu bayram yeğenlerim de aramadılar yani açıkçası. Hepsi arardı. Bu bayram arayan soran yok. Taner aradı. Sonra geziyoruz hala dedi. Gezerlerken aramadı. Ohohohoho. Elimi yaktım. Para çiçeği e, ıslatmıştım ya, ucu kopmuş. Bakalım bu nasıl olacak. Belki köklenir. O da para çiçeğinin kökü. Yeşil çayım içeceğim, çayım içeceğim arkadaşlar. Neyse. Bu bayramı böyle geçirdik. Bakalım Allah'ım diğer bayramlara beraber güzel bir şekilde e, kavuşuruz ya Rabbim. Hadi bakalım, Allah hepinize güzellikler versin. Görüşürüz arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler, selamlar.